Merhaba sevgili koçlar. Bugün aileniz önem kazanacaktır. Evde daha fazla zaman geçirebilirsiniz. Ailedeki bayanlar ve özellikle annenizle olan ilişkilerde biraz dikkatli olmalısınız. Bazı iletişim sorunları oluşabilir. Tartışılmayı bekleyen ciddi konuların, özellikle de maddiyatla ilgili olanların üzerine eğilebilirsiniz. Bugün 3 Mayıs 2014 Cumartesi, Satürn günündeyiz. Güne İkizler Burcu'nda ve boşlukta başlayan Ay, sabah 9.14'te Yengeç Burcu'na geçiş yapacak. Ev ve aile ile ilgili konular bugün öne çıkabilir. Ay sabah saatlerinde Venüs'te kare açı yapacağı için güzellik, bakım, estetikle ilgili konularda ve bayanlarla olan ilişkilerimizde bazı zorluklar olabilir. Boğa burcundaki Merkür ve Akrep burcundaki Satürn karşıt açı yapacağı için iletişimlerimizde ve maddi konularda bazı engel ve kısıtlamalarla da karşılaşabiliriz. Düşüncelerimiz biraz daha endişeli ve karamsar olabilir. Akşam saatlerinde ise Ay Balık burcundaki Neptün'le üçgen açı içerisinde olacak. Bu şekilde kendimizi akışa bırakabilir, daha huzurlu olabiliriz.